Bunları yaparsanız 2026 size verecek de verecek, olduracak da olduracak. Ama siz her zaman birilerinden bir şeyler beklerken alanda kendi alanınızı sabitlemek için bir şey yapmıyorsunuz. Yapmayı da seçmiyorsunuz. Gelin ya, bu video önünüze düştüyse vardır bir hikmeti deyin. Seslenin kendinize. Kendinize seslenin. Ne zaman seslendiniz içinizdeki kendinize? Hep kendine gel, kendine gel'i duyduk da kendimize kavuşmak için ne yaptık? Haydi hazırlanın artık. En güzel kıyafetlerinizi giyin. En şık halinizde olun. Hatta makyajınızı yapın. En güzel çantanızı takın. En güzel gömleğinizi giyin. Ey erkekler, hazırlanın. Kendine koşmak için büyük bir fırsat.